Şimdiki ürünlerimiz 2 adet Yamaha 350 tenis raketi. Kendi özel kılıfları da mevcut. Kılıfları çok iyi durumda. Neredeyse sıfır ayarında. Raketler de aynı. Çok iyi durumdalar. Şu gripinde bile Yamaha yazıyor. Kendi özel gripi. Şunda hafiften yere sürtmeden kaynaklı boya atıkları mevcut. Tabii yan taraflarına hiçbir şekilde boya atığı falan yok. Çok temiz durumda. Sadece şu ön tarafında. Üst tarafında. Şunda da tek tük boya atıkları mevcut. Ama genel itibariyle her tarafı çok iyi, çok temiz, sapasağlam iki raket. Fiyatları çiftinin 2000 TL'dir. Alanı şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.